Eşiniz aradı efendim.
üç yüz on beş.
İstersem hafta sonu gelebilirmiş.
Adamcağız hasretinize dayanamamış demek.
Tabii dayanamaz. Sevgiden değil. Kendini üç gün bile idare edemez de ondan. Buraya gelecek, ikinci gün sıkılacak, dönelim diye tutturacak.
Yine de çağıracaksınız herhalde.
Çağırmayacağım. Peki sizi evden aramıyorlar mı?
Ya, nerede olduğumu bilmiyorlar ki.
Rakı içeceğiz ve kendimize bir ziyafet çekeceğiz. Hesap benden.
Ee, ama
İtiraz yok. Altın başı olsun.
ben yeni içerim de.
İtiraz yok dedim. Sıcak soğuk bir şeyler getirin. Balıkları sonra söyleriz. Her şey mükemmel olmalı. Beyefendinin doğum gününü kutluyoruz bu akşam. Lütfen hesabı kafanıza takmayın. Nasılsa banka ödeyecek.
Doğum günüm değil ki bugün.
Bu numarayı Fuat'tan öğrendim. Her zaman işe yarıyor.
Kim bu Fuat?
Bir arkadaş, eski bir arkadaş.
Arkadaştan öte biri olmalı.
Siz anlatın bakalım.
Ben kaçtım.
Nasıl yani?
Bayağı işte. Karımı, çocuklarımı bırakıp, daha doğrusu haber bile vermeden bavulumu alıp kaçtım. Gauguin gibi. Tabii ressam filan değilim. Ama illa da sanatçı olmak gerekmiyor değil mi? Aslında birden verilmiş bir karar da değil bu. Yıllardan beri hep bu anı bekledim. Oğullarım evlendi, karım kızım bana muhtaç değiller. Varlığımla yokluğum yaşamlarını bir şey değiştirmiyordu. Bir pranga mahkumu gibi hissediyordum kendimi. Şimdi özgürüm.
En büyük zulmü kendimize yapıyoruz aslında. Bir adım atmaya kalkınca önümüze görünmez bir cam iniyor. Hayat akıyor. Biz camın arkasında soluk bile almadan onu seyrediyoruz.
Utanmayın, ne de olsa yeni hayatınızın ilk günü bugün. Babam geldi şimdi aklıma. O da bir gün bavulunu alıp kaçmıştı sizin gibi. Üç gün sonra Tekirdağ'dan bir telgraf geldi. Güya bir arkadaşını görmeye gitmiş. Sonra kuzu kuzu döndü.
Aslında benim kaçışım bir anlık heves değil. Yine de bu işi sonuna kadar götürebileceğimden emin değilim. Peki siz hiç kaçmayı düşünmediniz mi?
Ben de kaçıyorum, hem de her gün. Fuat söylemişti. İşim yalnız beni hayata bağlayan en güçlü bağ değil, evden kaçmamı sağlayan bir numaraymış.
Yepyeni bir yaşama tarzı, yaşama nedeni bulabilmeli insan kendine.
Siz bulabilecek misiniz?
Bilmiyorum, belki. Olmazsa evin önünde patlıcan, biber, domates yetiştiririm.
Size imreniyorum aslında, çok cesursunuz.
Cesur biri olsaydım direnirdim Yüksel Hanım. Ben kaçıyorum. Bundan sonra tek hücreli bir hayvan, bir foraminifer gibi yaşamak istiyorum.
Ben hiçbir zaman bir foraminifer olmayacağım.
Hep sırtınızdan mı taşıyacaksınız kabuğunuzu?
Beni kabuğumdan çıkmaya kim zorlayabilir?
Bilmem. Bazen kendimi küçük bir böcek gibi görürüm. Tepemde dev bir ayak sanki üstüme kapanmak üzeredir. Belki de şu an.
Böyle şeyler düşünmekle elinize ne geçiyor Allah aşkına? Daha mı mutlu oluyorsunuz? Bırakın o ayak bizi ezene kadar hayatımızı yaşayalım. Mesela ben burada size rastladığım için çok mutluyum.
İyi gece.
Merdivenden çıkarım. İyi geceler.